Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Gün aşırı e, yaptığımız iftar programlarının bir tanesinde bugün e, bir tatsız olay yaşandı. E, herhalde e, yapılan hizmetlerden rahatsız olan bazıları kendilerine az hizmet yapıldığını ifade ederek işte e, bir anlaşılmaz bir saldırı demeyelim buna, yani biraz da e, bir yumurta e, attılar. Yani olayın tamamı bu. Ondan sonra zaten yemeğimize devam ettik. E, mahalle halkıyla birlikte bin kişiyi aşan bir topluluk içerisinde zaten herkes bu olayı fazlasıyla protesto etti. Yapanlar da e, bu sırada kaçma zorunda kaldılar. Sıkıntımız yok. Biz hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu süre içerisinde hizmetlerimizden rahatsız olanlar, başka hesaplar yapanlar elbette olacaklar. Bunlar siyasetin veya toplumsal yapıların bir parçası maalesef. Olmasa iyi olur ama olunca da yolu, yolumuza devam edeceğiz. Bildiğimiz yol belli. Bu yoldan kimse bizi döndürme şansına da sahip değil, hakkına da sahip değil.